Bir tane dişi bana.
Ve ilimizde ikamet eden tüm hobidaşlarımız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bildiğiniz üzere kuş bir sevdadır, gönül işidir. Bizler de bu sevdaya canı gönülden bağlı olduğumuz için bir aradayız. İnşallah bundan sonrasında da daha iyi organizasyonlar ve festivaller yaparak bir araya geleceğiz. Teşekkür ederiz. Bir konuşma yapmak için Ekrem Günay ve Abdurrahman Doruk arkadaşlarımızı sahneye davet ediyoruz.
Öncelikle herkes hoş gelmiş. Bu özel günümüzde bizi yalnız bırakmayan çevre illerden ve ilçelerden gelen bütün arkadaşlarımıza, abilerimize çok teşekkür ederiz. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan.
Cümleten iyi akşamlar. Hepiniz başımız gözümüz üstüne gelmişsiniz. Hepinizin ayağına sağlık arkadaşlar. Tekrardan hoş gelmişsiniz. Bize bu şerefi verdiğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Kusura bakmayın, biz hiç bu şekil mesela sunum yapmadığımız için hakkınızı helal edin. Bir eksikliğimiz de olursa affedin. Kusura bakmayın, ilk senemizdir. Bakalım ileride daha ileri olacak inşallah. Hepiniz hoş gelmişsiniz.
Sevgili misafirlerimiz, şu an bir çiğ köfte yiyeceğiz. Ama fazla yemeyin, yemek yiyeceğiz daha sonrasında. O yüzden karnınızı çiğ köfteyle doyurmayın, afiyet olsun. Bu arada da plaket dağıtımı yapacağız, bilginiz olsun.
Abdullah başlayın.
Bir değişiklik olmuş programda. Önce yemek yiyeceğiz. Afiyet olsun.
Evde yeri güzel.
Yeter, burayı çektireyim, yemekleri de çektireyim.
Geri geldi.
Ahmet abi. Yeter.
Millet yemeğini yesin, sonlandır o zaman.
Ha.
Arkadaşlar şu anda bir yemek molası verildi. Abi yemekten sonra inşallah çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Beğenileri de unutmayın beyler. Ara ara açacağım inşallah. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın abi.